Diyanetimiz memleketteki doktorların, sağlıkçıların efendim mümkün mertebe insanlar şu e, afet döneminde, bu salgın döneminde yakın durmamaları, nefeslerinin birbirlerine sirayet etmemeleri ve eğer e, virüs almış olan bir vatandaş varsa onun virüsünün başkasına e, bulaşmaması için tedbir maksatlı. Daha sonra bu tedbirlerin gevşemesiyle beraber e, bir takım işte e, spor salonlarında, stadyumlarda, efendim gösteri merkezlerinde bu tedbirler tedrici olarak kaldırılmaya başlanınca Diyanetimizde nasıl spor salonlarında bir araya gelen insanlar bir tehlike oluşturmuyorlarsa beş vakit abdest alan, tertemiz olan cami cemaatinin de eski saf düzenine gelmesinde artık bir mani yoktur diyerek e, vaktinde, yerinde, zamanında bir tedbir aldı ve tekrar eski düzene döndü. Fakat rahmetli annemden çok işitmişimdir. Allah bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin.
Amin, amin.
Anadolu'da şöyle bir laf var derdi anneciğim. Çocuğun hasta olduğuna değil ama huyunun değiştiğine üzülürüm. Yani hastalıktır, geçer ama hastalık esnasında aşırı ilgi ve alakadan bazen çocuklar naza çekmeye başlarlar. Huyları değişir. Şimdi Diyanet'in bu e, tedbirleri kaldırdık, artık eski saf düzenine dönüyoruz demesi cemaatimizin, cemaatlerin, cami cemaatlerinin kısmı azamisini ikna etse de e, hala bir takım insanlarımızda, bir takım kardeşlerimizde, namaz kılanlarda bu özellikle de yakın zamanda kendisi veya çevresinden biri böyle bir e, afeti yaşamışsa bir tedirginlik oluyor. Dolayısıyla bu insanların da bu haleti ruhiyelerini, psikolojilerini anlamak lazım. Bir insan kendisinde böyle bir evham görüyorsa, yani bana bulaşır, ben hala bazı kardeşlerimizin iki üç maskeyle dolaştığını görüyorum. Dolayısıyla bu e, yani dışarıdan telkinle çözülebilecek olan tarafı olduğu gibi içeriden de insanın artık bu iş bitti, ben bir daha böyle bir hastalığa yakalanmam diye kanaat getirmesi lazım. O da herhalde böyle birkaç ay daha sürecek. Onun için bu kardeşlerimizi de, bu e, cami cemaatimizi de mazur görmemiz lazım. Ama normal şartlarda saflardan ayrılarak arkada namaz kılmak doğru görülmemiş, mekruh görülmüştür.
E, saf demek zaten cemaat demek, aynı safı kol kola, omuz omuza paylaşmak demektir. Hatta sahabe efendilerimizin kıt kanaat elbiselerinin önce omuzlardan yıpranmaya başladığı söylenir, rivayet edilir. O kadar safta sıkı dururlarmış ki o işte rüküye gitme, secdeye gitme, kalkma esnasındaki sürtünmeden evvel emirde omuzlarından elbiseler yıpranmaya başlarmış. Böylelikle safları sıkı tutmaya, sıklaştırmaya, hatta birbirimizin efendim e, omuzlarımızın sıcaklığını hissedecek kadar yakın olmaya gayret etmemiz lazım. Bu sadece bir fiziki yakınlık demek değil, aynı zamanda gönül yakınlığı, kalp yakınlığı da ihdas etmemiz gerekiyor.